Birkan, hazır mıyız oğlum? Hadi gidiyoruz. Hadi daha Bafralı, ne diyorsunuz? Alın geliyor sedyeyi bir an önce. Aha da geliyorlar Birkan. Korkar mısın yoksa? Benim oğlum korkmaz, cesurdur, dayanıklıdır. Annesinin yakışıklı kaytan bıyıklısı da. Bugün botoks oluyoruz. Hastaneye yattık. Birkan'ın tedavileri var diye. Bafrali, abu yastığı da koy oraya bir güzel.
Allah'ım al
Şimdi botoksa gidiyoruz. Akşama da pil ayarı var.
yaşayamam.
Allah'ım bir an önce feraha kavuşsak başka bir şey istemem. Hadi benim cesur yürekli oğlum. Biz yanındayız, sevenlerimiz yanında. Dualarıyla, destekleriyle Allah razı olsun. Rabbim ne muratları varsa versin.
Gece bölünüyor.
Haydi Birko. Annesinin yavrusu.